Merhaba sevgili dostlar. Bugün bir türkü çekeyim dedim. Sanma ki unuttum vefasız seni, şu seven kalbimi terk edeli sen. Bir bilsen derdime dert katan yeri, hasretin çölünde sürgündeyim ben. Aklını esip de ararsan eğer, yüreğin sızlayıp yanarsan eğer, neredesin diyerek sorarsan eğer, hasretin çölünde sürgündeyim ben. Aklını esip de ararsan eğer, yüreğin sızlayıp yanarsan eğer, neredesin diyerek sorarsan eğer, hasretin çölünde sürgündeyim ben. Elveda dediğin o günden beri tükenmez acılar içindeyim ben. Pişmanlık duyup da ararsan beni, hasretin çölünde sürgündeyim ben. Aklını esip de ararsan eğer, yüreğin sızlayıp yanarsan eğer, neredesin diyerek sorarsan eğer, hasretin çölünde sürgündeyim ben. Aklını esip de ararsan eğer, yüreğin sızlayıp yanarsan eğer, neredesin diyerek sorarsan eğer, hasretin çölünde sürgündeyim ben. Sevgiler, saygılar.